Evet arkadaşlar, güzel bir array class'ı yazdık. Ama hala şöyle bir sınırımız var. Bizim bu sınırdan kurtulmamız lazım. Hatırlıyorsanız string class'ında da böyle bir sınır vardı. Ama buradaki sınırdan kurtulma işlemi birazcık daha zor olacak eskisinden. Şimdi başlıyorum. Ne yapmam lazım? Benim başlangıçta şöyle bir 20 tane boşluk ayırmak yerine direkt bir pointer ayırmam lazım. Ve işletim sisteminden bu kadar boşluk istemem lazım. Şimdi ilk sorum şu. Ben array'imi, size'ı 0 olacak array'imi başlattığımda şurada ne kadarlık bir boşluk ayırmam gerekiyor? 0 mı yani? Sonra nasıl ekleyeceğim? Şöyle bir çözüm bulacağız arkadaşlar buna. Int diyeceğiz. Şunu içeri alalım. Tamam. Max size eşittir 4 diyorum. Tamam. Böylece artık ilk başta ben şunu max size'ımı, pardon, max size'ımı değil. This array'imi şöyle yapacağım. Malloc size of int çarpı max this max size. Tamam mı? Ne yapmış oldum arkadaşlar? Size of int deyince bu hesaplanıp bana 4 olarak geri dönülüyor. Böyle yapmak aslında daha güvenli. Daha önce yapmadık ama normalde bu böyle yapılır. Yani integer'ın size'ı ne kadarsa diye ben onu da dile sormuş oluyorum böylece şu fonksiyon sayesinde. Yani 4 olduğunu bilmek zorunda değilim. Dil biliyor zaten. Ben ona sormuş oluyorum. Evet. Size of int deyince burada 4 yazdı artık. Ve ben onu ne kadarlık boşluk ayırmak istiyorsam onunla çarptım. Şimdi buradan gelen pointer'ı bir integer pointer'ına dönüştürmem lazım. Evet ve artık kendime 4 tanelik bir boşluk almış oldum. Durum daha da kötüye gitmiş gibi oldu, değil mi? Eskiden 20 idi sınırımız, şimdi 4'e düştü. Arkadaşlar, şöyle yapacağız. Her ekleme işleminde biz bu max size'ımızı doldurduk mu diye bakacağız. Eğer doldurmuşsak bunu iki katına çıkartacağız. Şimdi şunu görelim bir. Bakın, add var. Şurada da add var. Ama her şey işin sonunda buraya geliyor. Yani bütün add'lerimiz dönüp dolaşıp şurada bitiyor. Yani ben sadece şurada bir kontrol yapacağım ve bu max size'ımı iki katına çıkartıp yeni bir boşluk alacağım işletim sisteminde. Ve eski boşluktakini buraya kopyalamam lazım. Bütün elemanlarımı buraya kopyalamam gerekecek. Evet, başlayalım. Burada böyle uzun bir kod yazacağız birazcık. Sonra onu başka fonksiyonlara parçalayacağız ki daha okunaklı olsun, anlaması daha kolay olsun. Tamam mı arkadaşlar? İlk başta if yazıyoruz.
This get size, şu anki get size, yani şu anki size'ımız this max size'a eşitse demek ki benim artık bu şurayı iki katına çıkartmam gerekiyor. Hemen this max size çarpı eşittir 2. 2 ile çarpmış oluyoruz böylece. Ve benim yeni bir pointer almam lazım. New arr diyelim. Bu int pointer olacak. New arr'miz eşittir. Aynen şunun gibi. Hiçbir farkımız yok. Yeni bir boşluk aldım. Henüz kendi boşluğumu bunun yerini değiştirmedim. Önce elemanları kopyalamam lazım. Burada da bir döngü yazacağım. While bu döngü ne yapacak? Int i eşittir 0, i küçüktür this get size. Şu an kendi elemanlarımın hepsini yeni şu boşluğa kopyalamam lazım. New arr, pardon, i eşittir this get, get değil, get size değil, get i. Tamam. Şu an bütün elemanlarımı kopyalamış oldum arkadaşlar burada. Son olarak bütün elemanları kopyaladıktan sonra kendi daha önceden aldığım boşluğu, şu vardı ya, şu anki bunu artık özgür bırakmam lazım. Yoksa boş boşuna yer kaplamış olurum. İşletim sistemine diyeceğim ki benim bununla işim kalmadı. Ve this arr eşittir new arr. Evet arkadaşlar, şurayı birazcık açıklayayım. Öncelikle max size'ımızı iki katına çıkarttık. Sonra işletim sisteminden yeni bir boşluk istedik. O boşluğu henüz kendimizinkine atmadık. Bunun içine atmadık. Elimizdeki her şeyi, şu an bizde var olan her şeyi bu yeni boşluğun içine kopyaladık şu döngü sayesinde. Burada elimizdeki pointer'ı dedik ki bu pointer'ı almıştık daha önce. Biz bunu özgür bırakıyoruz. Şimdi yeni oluşturduğumuz boşluğun pointer'ını da kendi pointer'ımızın içine koyduk. Böylece ne olmuş oldu? Her add'de şöyle bir kontrol yapacağız. Eğer gerekiyorsa boyutumuzu iki katına çıkartıp yolumuza devam edeceğiz. Gerekiyorsa boyutumuzu iki katına çıkartıp yolumuza devam edeceğiz. Sistem bu. Şimdi bu çalışıyor mu diye bir bakalım. Çalışıyorsa fonksiyonlarla basitleştireceğiz. Bu kodu daha okunaklı hale getireceğiz. Bakın, ilk sınırımız 4 zaten hatırlıyorsanız. Şimdi ben 5 yapabiliyorsam bunu bir şekilde olay çözülmüş demektir.
Bu 9 olsun. Bu 8 olsun. Bu 2 olsun. Tamam. Şurada da şunu değil. Şunu yorum alalım. Şunu yazdıralım. Bakalım her şey güzelce çalışacak mı? Öncelikle compile edelim. Sadece bir warning var. Ne demiş? Önemli bir şey değil sanırım. Ben de çok anlamadım açıkçası. Evet arkadaşlar, gayet güzel bir şekilde çalıştı. Şimdi şu parçayı daha okunaklı hale getirelim. Bir kere şöyle bir sorunumuz da var. Önce şunu bir okunaklı hale getirelim. Sonra sorunumuzu anlatacağım size. Bakın. Bu fonksiyonlara bölme, şu anda yaptığım işlem size birazcık nasıl diyeyim ileri seviye gibi gelebilir. Ne yaptığımı anlarsınız. Ama belki benim aklıma gelmez de diyebilirsiniz. Önemli değil arkadaşlar. Böyle olması gerektiğini anlayın yeter. Gittikçe siz de buna yaklaşacaksınız zaten. Eliniz alıştıkça, tecrübeniz arttıkça siz de böyle yazmaya başlayacaksınız kodlarınızı. Öncelikle şurada kontrol ettiğim şeyin ismi yok değil mi? Ne yaptığımı tam olarak bilmek için illaki bu kodu okumam lazım. Onun yerine şunu küçücük bir fonksiyona dönüştürüyorum. Boolean fonksiyonu. Ve bu fonksiyonun private olmasını istiyorum. Dış dünyanın görmesini istemiyorum. Bu fonksiyon şöyle bir fonksiyon. Private is x, pardon, private dememe gerek yoktu. Boolean private başka bir dilde deniyor da o yüzden öyle yazdım farkında olmadan. Is expand needed. Yani ne demek bu fonksiyon biliyor musunuz? Genişleme gerekli mi? Return. Şurada da nokta koyayım. Artık burada diyeceğim ki this is expand needed fonksiyonunu çağırıyor. Yani arkadaşlar bu çok güzel bir cümle gibi hissettiriyor artık. Tek bakışta burada ne yapmak istediğimi anlıyorum. Tek bakış her zaman bizim için önemlidir. Şimdi şunu bir fonksiyona dönüştürelim. Şurayı. Şunu bir fonksiyona dönüştürelim. Bu hala uzun bir şey. Ama bunu da parçalarız sonra. Bu fonksiyonun adı ne olur? Expand olur. Bu void bir fonksiyon olacak. Void. Tamam mı? Expand max, yok, expand self arr diyelim. Kendi array'imizi genişletmek manasında. Buraya da bunu yapıştıralım. Şunu birazcık dışarıda yazmamız gerekiyordu. Evet arkadaşlar. Artık ben burada sadece ne yazacağım? This expand self arr demiş oldum. Bakın ne kadar basit görünüyor artık. Burada anlaması o kadar kolay oldu ki. Şimdi bir deneyelim, bozduk mu? Belki de bozmuşuzdur. Hata vardır. Compile etti ve çalıştı. Gayet güzel. Hiçbir şey bozmadık demek ki. Ve okuması çok daha kolay oldu.
Yalnız şurada belki hala basitleştirebiliriz burayı. Şurayı mesela. Şurayı ben hala bir fonksiyona dönüştürmek istiyorum. Yani şu kısım kopyalama bölgesi olduğu için bunu da bir fonksiyona dönüştürelim. Bu da void olacak. Void copy old to new diyelim. Çok güzel. Ve bu neyi almak zorunda? Bakın şunu dışarıdan almak zorunda. Tam şuradan kestiğim için bakın. Biz bu değişkeni burada tanımladık. O yüzden bunu dışarıdan almak zorunda bu fonksiyon. Bir int pointer alacağız. Ve bu new arr olsun. Ya bunun adını da aynı koydum ama koymaya da bilirdim. Şunu aynen buraya yapıştırıyorum. Artık burada da ne diyeceğim? This copy old to new, new arr'nin boşluğu da burası. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde bunu da yazmış olduk. Daha okunaklı oldu. Artık koduma bakan birisi şöyle sadece fonksiyonların isimlerine bakarak bile detaylarını incelemeden bir şeyler anlayacak kodumla alakalı. Tabi İngilizce bilmesi lazım ama İngilizce zaten bu işlerde şart arkadaşlar. Kaçış yok. O yüzden İngilizce illaki öğrenilecek. Evet, güzel, hala çalışıyor. Şimdi sorun var demiştim. Bir tane daha sorun var demiştim. O da şu. Biz bu constructor'ı kullanırsak şu işlem olmamış oluyor. Yani bizim bu constructor'ımızda da aynı şeyi yapmamız gerekiyordu. Yani ben şunu da, yani şu başlangıçtakini, şunu da bir fonksiyona dönüştürsem. Void allocate arr diyelim buna. Tamam mı? Bunu nasıl çevireceğimi açıkçası ben de bilmiyorum. Kusura bakmayın artık. Burada direkt bunu kullanabilirim. This allocate arr diyeceğim. Burada da aynı fonksiyonu çağırabilirim artık. Tabi add'den önce çağırmam lazım, yoksa hata alırım. Şöyle şunu yukarı alıyoruz. Çok güzel. Bakın tertemiz oldu şu anda. Şimdi bir daha çalıştıralım. Farkındaysanız bu arada onu da söyleyeyim. Bütün derslerde hep programı çalışır halde tutmaya çalıştım. Çünkü programı çalışır halde tutmak bize neyi sağlıyor? Bir hata yaptığımda bir adım geri gideceğim. Birkaç adım geri, geri gideceğim en fazla. Sürekli çalışır halde tutarsam hatamın çok yakın bir vakitte yapıldığından haberim olacak. O yüzden bütün kodumu gözden geçirmek yerine sadece en son dokunduğum yerleri gözden geçireceğim. Bu bana çok güzel bir fayda sağlıyor. O yüzden sürekli kodumu çalışır halde tutmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar biz neyi tamir ettik? Şu constructor'ı tamir ettik. Bir de bunu kontrol edelim de. Bakalım, hani belki de hata yapmışızdır. Belli olmaz şimdi. Şunu şöyle yapalım. Bir bunlar şuradan itibaren array 2 olsunlar. Tamam mı?
Şimdi burada nasıl yapacağız? Array 1'e n array 1'e, pardon. Ben burada yanlış gittim ya. Şunu yapacaktım. N array 1 constructor kontrol ediyoruz. Ben add yapacaktım az kalsın. Şuna gerek yok. Buna da gerek yok. Artık burada array 2'yi yazdırdığımda 1'in içindekiler aynen geliyor mu yoksa hata mı veriyor? Compile edelim bir. Hata yok. Çalıştırdım. Aynen çalıştı arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, çok güzel bir class yazmış olduk. İşlerimizi çok kolaylaştıracak. Kodumuz da tertemiz. Bu videoyu da böyle bitirmiş olduk arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz.